Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana.
Merhaba ben Can, bu Minecraft Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Rasimcan var gördüğünüz gibi karşıda ve Hakan var, Rexo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah başladı. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gençler Facecam'de umarım bir ses kayması olmaz. Ses kayması varsa ya videoyu atmam ya da Facecam size olur. Eğer şu an Facecam sizde, bunun için sizden özür dilerim arkadaşlar. Ve arkadaşların kanalına açıklama bulabilirsiniz. Daha çok Facecam'li videolar için beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.
<laughs> Abi benim adam salaklığı.
Kanka
Oğlum hadi koş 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 koş.
daha da.
Anız.
<laughs> Oğlum
<laughs>
öleceksen bari düzgün öl dedim. Aynı yerde ben de öldüm lan. Şunları at ya, şu hızlı iksini istemiyorum.
Uf, bana fena fena item geldi yalnız.
Ölme. Ölme.
Bari Rasim Can'ı öldüreyim.
<laughs>
Beni öldürme, dur. Snowman saldır koçum.
Aa aa aa.
Saldır koçum.
Adamı öldürdüm. Snowman'ı öldürdüm.
Hii, Snowman'imi öldürdüler.
Lan!
Ana çekti la bizi.
La oha, bıraksana chest. Yok ya.
Ana oyunum takıldı, oyun takıldı, oyun takıldı.
Ah sana zırh veririm.
Oyun takıldı. Ana.
Rasimcan sana bir tane şey attım var ya, o şey atmadım.
Hah tamam düzeldi.
Bir kılıç attım sana.
Saldır koçum. Ana. Bir kılıcım bile yok.
Hız yenileme gel. Yenileme.
Hakan.
<laughs> Ama sana yenileme bastım Emrecan.
Öldünüz mü lan?
Diğerini bir <laughs> son anda.
Adamsın lan.
Son anda <laughs> bastım. Aa, arkanda adam var.
La salak ya, bizim adam da düştü, ben de düştüm ya.
Of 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 pro. Bir tane daha adam geldi Emrecan.
Seni öldüreceğim piç. Piç, seni öldürmeden ölmeyeceğim.
<laughs>
Öldürdüm.
Aa ben de öldüm. O da öldü.
Ölme lan. Ölme lan. Oğlum benim.
Ölmezsin.
Öldüm öldüm. Öldüm. Ya.
Öldü. <laughs>
Ya.
<laughs>
Yazık.
Skyrim, Skyrim, Skyrim çıkmıyor, çıkmıyor. Rasim'le biz niye seninle aynı takım olamıyoruz?
Abi Hakan'la aynı takımıyız şimdi.
Ben oldum.
Sağ.
<laughs> Aynen.
Za.
Sağ.
Orada bir tane gizli chest varmış.
Oha, güç üçlü yayın var. Tek yemek isteyen PM.
Aa adam geldi, adam geldi. Adam geldi.
Oğlum ne ara geldi lan?
Ben geldim la.
Adam geldi, adam
Aa
Benim o.
geldi.
amına koydum. Amına koydum.
Öldüm.
Orospu. Orospu. Aa öldürdüm vallahi öldürdüm billahi öldürdüm.
Ya başlayayım. Bir tane daha geliyor.
Aa! Öldüm.
<laughs> Ya adamlar başlar başlamaz girdi ya.
İkisi de arda arda geldi.
Night kit'ini almışlar.
O aynen ama baksana hiç alan yok ki, baksana atlayınca direkt geliniyor.
Oğlum bak, Şadırvan çok kötü listler. Aa!
Za. <laughs> Kıçından vurdular.
Atma lan. Ay. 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 Ya.
Canın azaldı. Kaç kaç. Cafer sıçtı.
Yeter lan.
Öldü.
<laughs>
<laughs> Bu sefer başaracağız.
Hadi proje ya.
Bu sefer yapacağız.
Emrecan'la biz gelirsek ölmüyoruz ha.
Aynen. Ama hiç gelemiyoruz. Oh yeah.
Bu sefer geldiler ya.
Öldüler.
<laughs>
Öldüler.
Ana siz miydiniz ana?
Aa kanka kartopunu öldürdüm Rasimcan'ın.
Şerefsiz. İntikamını alacağım.
Ay.
Allah Allah. Neredesiniz lan siz? Oğlum neredesiniz lan siz?
Kanka canın az mı?
Oğlum siz kimsiniz?
Rasimcan kanka kaç canın gidiyor, bekle bir.
Oğlum siz kimsiniz lan?
Abi atamıyorum. Yap kanka yap, bakmıyor bakmıyor. Geldi geldi geldi, Hakan geldi.
Oğlum siz kimsiniz? Şşş. Oğlum gidin lan buradan.
Dur dur.
Şşş. Siz kimin
Bekle bekle bekle.
Anında sağlığımız var la bizim.
kartopunu aldınız?
Kanka ben niye ok atamıyorum? Öldürdüm Rasimcan, takım arkadaşını öldürdüm.
Oğlum bak.
Rasimcan canın kaç?
Abi atma.
Aa!
Abi.
Ay yumrukla. Ay öldüm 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 öldüm.
Oğlum siz kimsiniz? Siz ki ah sen gelme. Ah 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 ah.
Oha! Oha!
Hack açmış Rasim.
Oha! Oha, hacker Rosim.